Parlamentosunda, millet iradesinin tecelligahı olan bu yüce çatı altında Kandil'deki alçakların temsilcisi bir güruh utanmadan, sıkılmadan Türk milletine, Türk devletine ve Türk tarihine hakaret etmiştir, ihanet etmiştir. Ve bugün meclisi yöneten başkan vekili dakikalarca süren o konuşmaya müdahale etmemiştir. İYİ Parti'nin ve milletin temsilcisi olan Sayın Vekilimiz Şenol Sunat bununla ilgili konuşmaya kalktığında da mikrofonu kapanmıştır. Ve o güruh Ermeni soykırımı vardır diyen, Kandil'in ağzıyla konuşan, Kandil'deki alçaklar nasıl Türk devleti soykırımcıdır dediyse aynı şeyi terennüm eden o alçaklar Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş'la ilgili ağır ithamlarda bulunmuşlardır. Ve bizim grubumuz Türk milletinin onurunu, Türk tarihinin onurunu parlamentoda korumuştur. Ve bizim başkanlık divanındaki temsilcimiz Sayın Yasin Öztürk, Meclis Başkan Vekiline görevini hatırlatmıştır. Sorumluluğunu hatırlatmıştır. Ve demiştir ki sen Atatürk'ün koltuğunda oturuyorsun ve Türk milletinin iradesinin tecelli ettiği bu çatı altında bunlara sessiz kalıyorsun. Bırak milletvekili konuşsun. Ve tepkisini göstermiştir. Olması gerekeni yapmıştır. Ve bugün ne olmuştur biliyor musunuz? AKP'nin, CHP'nin, DEM Parti'nin ve diğer partilerin oylarıyla partimizin milletvekili ve temsilcisi olan Sayın Yasin Öztürk'ün bu haklı, yerinde, namuslu, ahlaklı, vatansever tavrına karşı kınanmasına karar verilmiştir. Ben bugün parlamentoda yaşanan bu tabloyu aziz Türk milletinin vicdanına havale ediyorum. Türk tarihine hakaret edenlere, Türk milletine hakaret edenlere, aziz Türk devletine soykırımcı diyenlere bu parlamento çatısı altında sessiz kalınmıştır. Bununla ilgili tavır göstermek isteyen İYİ Parti'nin ahlaklı, namuslu, vatansever milletvekillerinin sesi kesilmek istenmiştir. Biz bu ülkenin istikbalini, bu aziz milleti sonuna kadar savunmaya ve Türk tarihine sahip çıkmaya, Türk devletine sahip çıkmaya devam edeceğiz. Türk milleti bize güvenmeye devam etsin. Hepinize teşekkür ediyoruz.